Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda matematikciler.com 8. sınıf testlerinden ikincisini çözeceğiz. Testimizin konusu ebob ekok. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi 36 ve 54 sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğüdür diye soruluyor. Yani bu sayıların EBOB'u soruluyor. Bu sayıların EBOB'unu hesaplayalım. 36, 54. Her iki sayıyı birden bölen sayılara bir işaret koymam lazım. 36'yı 2'ye böldüm 18, 54'ü 2'ye böldüm 27. İkisini birden böldüğü için yanına bir işaret koyuyorum veya yuvarlak için alıyorum. Artık siz nasıl yapıyorsanız. 18'i 2'ye böldüm 9, 27'yi 2'ye bölemediğim için 27'yi aynen aşağıya yazdım. 3'e böldüm 3'e 9, yanına bir işaret koyuyorum. 3'e böldüm 1'e 3, yine yanına bir işaret koyuyorum. 3'e böldüm 1'e, bu zaten bölünmeyeceği için işlemi bitirmiş oldum. Bu işaretli sayıların çarpımı ebob olacak. Yani bu sayıların EBOB'u 2 çarpı 3 çarpı 3 18. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi 12 ve 18'in ortak katlarından biri değildir? Ortak katlarını bulmamız için öncelikle en küçük ortak katını yani ekokunu bulmamız lazım. 12 ile 18'in ekokunu hesaplayalım. 2'ye böldüm 6'ya 9, 2'ye böldüm 3'e 9, 3'e böldüm 1'e 3, 3'e böldüm 1. Buradaki bütün sayıların çarpımı ekok olacak. Yani 2 kere 2 4, kere 3 12, kere 3 36. Demek ki bu sayıların ekoku 36. Ekok en küçük ortak kat. Diğer ortak katlar da ekokun katlarıdır arkadaşlar. Yani 72, 108, 144, 36'nın sırayla katlarını alıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Şıklara bakacak olursak 36 zaten en küçük ortak katları, 108, 144 ama 192 bunların ortak katı değil. Üçüncü soru, aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisinin ekoku 48 değildir? A şıkkında 1 ile 48'i vermiş. Biri diğerinin katı olan sayılarda ekok büyük sayıya eşitti. Yani burada ekok 48 çıkacak. B şıkkında da benzer şekilde 24 2'nin katı olduğu için bu sayıların ekoku 24 çıkacak. C şıkkına gelecek olursak 3 ile 16'nın ekokunu hesaplayalım. 3'e böldüm 1'e 16. Bir sayıda 1'e elde ettiğim için diğer sayıyı direkt 16'ya bölebilirim. 1. Ekoklarını hesaplarken bunları çarpıyorum. 48.
16 ile 24'ün ekokunu hesaplayalım arkadaşlar. 16 ile 24'ü direkt 8'e bölebilirim. Eğer her iki sayıyı da bölen bir sayı biliyorsanız illa asal sayı olmasına gerek yok. 2'ye 3, 2'ye böldüm 1'e 3, 3'e böldüm 1. Buradaki sayıları çarpalım. 8 kere 2 16, 3 ile çarptım. Bu da 48 çıktı. Hangisinin ekoku 48 değildir diye soruyordu. Zaten cevabı da bulmuştuk. Dördüncü soruda ebob 9 16 artı ekok 6 14 işleminin sonucu kaçtır? Burada bu sayıların EBOB'larını ve ekoklarını hesaplayacağız. 9 ile 16'nın EBOB'unu bulalım. 3'e böldüm. 3'e 16. 3'e böldüm. 1'e 16. Buradan sonra zaten ortak bir şey gelmesinin ihtimali yok. 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Ebob hesaplarken ortak olan bölenleri çarpıyorduk. Burada ortak bir şey çıkmadığına göre ne yapacağız? Şöyle arkadaşlar, mesela bu 1'i böyle aşağı doğru indirdiğimi düşünün. Ben burada eğer 1'e bölseydim 1'i 1'e böl 1, yine 1'i 1'e böl 1. Bu 1 ortak bölen olacak mıydı? 1 her sayıyı böldüğü için hangi sayı olursa olsun ortak bölenlerde her zaman 1 vardır. Başka da ortak bölen çıkmadığına göre en büyük ortak bölenleri bu sayıların 1. Geldik 6 ile 14'e. Burada ekok hesaplayacağım. O yüzden ortak mı değil mi bakmama gerek yok. 2'ye böldüm 3'e 7, 3'e böldüm 1'e 7, 7'ye böldüm 1. Bunları çarpıyorum. 7 kere 3 21, 2 ile çarptım 42. Bunların da ekokları 42'ymiş. Toplamını soruyor. 43. Beşinci soru. A sayısı ile 25 sayısının EBOB'u 5, ekoku 150'dir. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şu bilgiyi bilirsek bu soruyu rahatlıkla çözebiliriz. İki sayının çarpımı bu sayıların EBOB'larıyla ekoklarının çarpımına eşittir. Şimdi bu soruda A sayısını bilmiyoruz. A diyelim buna. B sayısını biliyoruz. 25. Çarptım. EBOB'larını biliyoruz. 5. Ekoklarını biliyoruz. 150. O zaman 25A eşittir 750. Her iki tarafı 25'e böldüm A'yı bulmak için. A sayısı 30. Altıncı soru. Ebob AB artı ekok AB eşittir 40. A sayısı B sayısının 4 katı olduğuna göre A çarpı B kaçtır? B sayısına x dersem A sayısı 4 katıymış. 4x. Ve biri diğerinin katı olan sayılarda ekok büyük sayıya, ebob küçük sayıya eşitti. Demek ki 4x'e ekok diyeceğim. X'e de ebob diyeceğim. Soruda zaten bize EBOB'ları ile ekoklarının toplamının 40 olduğunu vermiş. O zaman X artı 4x eşittir 40. Yani 5x eşittir 40. X eşittir 8. A sayısı 4x'ti. Yani 32. B sayısı x'ti. Yani o da 8. A ile B'nin çarpımını soruyor. 32 ile 8'i çarpıyorum. 256. 7. soru. EBOB'ları 20 olan iki sayının toplamı en az kaç olabilir? EBOB'un açılımı neydi arkadaşlar? En büyük ortak bölen. Demek ki bu sayılar 20'ye bölünüyor. 20'ye bölünen sayılar seçmem lazım ve toplamlarının az olması için bu sayıları küçük seçmem lazım. 20'ye bölünen en küçük sayı 20. Diğer bir küçük sayı o da 20. Burada sayılar birbirinden farklı demediği için iki sayıyı da 20 alabiliriz. Çünkü 20 ile 20'nin EBOB'u da arkadaşlar 20 çıkar zaten. O zaman bu sayıların toplamını sorduğu için cevabı 40 bulmuş oluruz. Eğer sayılar birbirinden farklı deseydi birine 20, diğerine 40, toplamlarında 60 bulacaktım. 8. soru. A eşittir 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. B eşittir 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 7. Ekok AB aşağıdakilerden hangisidir? Bu tip sorularda eğer öğrenciler kısa yolu bilmiyorsa uzun yoldan bu soruyu şöyle çözüyorlar. A sayısını önce bir hesaplıyorlar, B sayısını hesaplıyorlar, sonra da ekoklarını hesaplıyorlar. Bu soruyu kısa olarak şu yöntemle çözüyoruz arkadaşlar. A sayısı 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. B sayısı da 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 7'ymiş. Bu sayılarda tabanları ortak olanlardan üssü küçük olanı EBOB'a alıyorum. Üssü büyük olanı EKOK'a alıyorum. Yani burada 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 3'ü EBOB'a alıyorum. 2 üzeri 4'ü EKOK'a alıyorum. Bunlar aynı olduğu için bir tanesini EBOB'a, bir tanesini EKOK'a alıyorum. 5 ve 7'de ortak bir taban olmadığı için bunların ikisini de EKOK'a alıyorum. Yani tabanlar aynı olduğunda üssü küçük olanı EBOB'a, büyük olanı EKOK'a. Tabanlar aynı olmadığı durumlarda da bu sayıları EKOK'a dahil ediyoruz. O zaman biz bu sayıların EBOB'unu ve EKOK'unu yazalım. Soruda bize EKOK'unu soruyor ama EBOB'unu da görmüş olalım. EBOB 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2. EKOK da 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 çarpı 7. Yani cevabı da bulmuş olduk. B seçeneği.
9. soru. 7 bölü 12 artı 5 bölü 18 işleminde paydaların eşitlendiği en küçük doğal sayı A'dır. 120 bölü 260 kesirini sadeleştirmek için kullanılabilecek en büyük doğal sayı B'dir. Buna göre A artı B kaçtır? 7 bölü 12 ve 5 bölü 18 kesirlerinin paydaları 36'da eşitlenir. Bu 36 aynı zamanda 12 ve 18'in en küçük ortak katıdır arkadaşlar. Yani biz payda eşitlemede ilk eşitleneceği yeri bulmak için ekok kullanıyoruz aslında. 120 bölü 260 kesirini sadeleştirmek için kullanabilecek en büyük doğal sayı bu sayıların ikisini birden bölen en büyük doğal sayı yani EBOB'ları olmalı. Bu sayıların EBOB'ları da 20'dir arkadaşlar. Toplamlarını soruyor. 20 ile 36'yı topluyorum. 56 buluyorum. 10. soru. Yukarıdaki asal çarpanlar algoritmasındaki her bir harf farklı bir sayı temsil etmektedir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni yani EBOB'u kaçtır? Burada zaten A ve B sayılarına ait bir algoritma verilmiş. EBOB'unu bulurken buradaki sayıları, buradaki harfleri tek tek bulmamıza gerek yok arkadaşlar. A 2'ye bölünmüş C olmuş. B 2'ye bölünmüş D olmuş. Demek ki buradaki 2 her iki sayıyı da bölmüş. Alt satırda C 2'ye bölünmemiş C olarak kalmış. D 2'ye bölünmüş E olmuş. Ama buradaki 2 ikisini birden bölmemiş. Bir alt satırda C 3'e bölünmüş F olmuş. E 3'e bölünmüş G olmuş. Yine ikisi birden bölünmüş. Alt satırda F 5'e bölünmüş H olmuş. G 5'e bölünmüş 1 olmuş. Buradaki 5 de ortak bölmüş. Son olarak 7'ye baktığımızda 7 sadece H'yi bölmüş. Bu yüzden ortak olarak almıyorum. EBOB'larını sorduğu için ortak olanları çarpmamız gerekiyor. 2 çarpı 3 çarpı 5 30 cevabını bulmuş oluyoruz. 11. soru. Yukarıdaki asal çarpanlar algoritmasındaki her bir harf farklı bir sayıyı temsil etmektedir. Buna göre A artı B eksi E işleminin sonucu kaçtır? Burada harfleri bulalım tek tek. 7'yi E'ye bölmüşüz 1 olmuş. Demek ki E 7. A'yı 2'ye bölmüşüz 15 olmuş. Demek ki A 30. 15'i 3'e bölmüşüz D olmuş. Demek ki D 5. Buradaki D'ye de 5 yazıyorum. C'yi 5'e bölmüşüz 7 olmuş. O zaman C 35. Buradaki C de 35, dikkat edin. Son olarak B'yi 2'ye bölmüşüz C olmuş. Yani 35 olmuş. O zaman B 70. A artı B eksi E işleminin sonucunu soruyordu. 30 artı 70 eksi 7, 100 eksi 7, 93.
Son soruda yukarıda verilen bilgilerden hangisi veya hangileri yanlıştır diye soruluyor. Bakalım bilgilere. İki sayının EBOB'u bu sayılardan büyüktür. Bir sayının böleni kendisinden büyük olamayacağına göre bu zaten kesinlikle yanlış. İki sayının ekoku bu sayılara eşit olamaz. Biri diğerinin katı olan sayılarda ekok büyük sayıya eşit oluyordu. Bu da yanlış. Birbirinin katı olan iki sayının EBOB'u küçük sayıya, ekoku büyük sayıya eşittir. Bu bilgi doğru bir bilgi arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diye sorulduğu için 1 ve 2.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu konuyla alakalı konu anlatımı ve çalışma kağıdını sitemizde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.